Trakos Euroleague şampiyonu oldu. Ergin Hoca'nın size bir selamı evet. olmuştu. Sizin de bir mesajınız yani, olacaktı. E, ben öncelikle Ergin Hoca'ma teşekkür etmek istiyorum. Kendisi çok değerli. Çok iyi bir Galatasaraylı. Ve e, ona da büyük bir tebrik. Uzun yıllar sonra hem Panathinaikos'u Final Four'a soktu. Biz de onun e, başarılar dileğini boşa çevirmedik. Galatasaray şampiyon yaptık. Ergin Hoca şampiyon. Galatasaray şampiyon. Bundan güzel bir akşam olamaz herhalde. Erdem Bey, sizin emekleriniz de tabii ki yatsınamaz. Burada iki senelik bir emek Sanki. var. Yine şampiyon olan bir Galatasaray var. Neler söylersiniz? Duygusal anlar da yaşadınız aslında saha kenarında. Evet, normal, maçtan sonra normal. Önce hocam burada olduğu için değil, en başta hocama çok teşekkür ediyorum. Emeği çok büyük, çok güzel bir kalbi var. Gerçekten Galatasaray'a çok şey veriyor. Hakikaten gece gündüz. Oyunculara çok teşekkür ediyorum. Herkes teknik ekibi, herkese bunlar böyle beylik laflar gibi oluyor ama tüm kalbimle çok teşekkür ediyorum. Başkanımıza, yönetim kuruluna, Florya personeline hepsini tek tek isim isim saymak istiyorum ama ee, inşallah daha farklı sayacağız o isimleri de. Ama sonunda hep diyorum hak eden kazandı. Ee, bu sonuca ulaştığımız için çok mutluyuz ne diyebilirim bilmiyorum ama tekrar tekrar evet, hocama biz, çok teşekkür biz, ediyoruz. Biz şey diyoruz sonunda iyiler mutlaka kazanır diyorduk <laughs> ve sonunda iyiler kazandı. Ee, ben, <laughs> ben hep Erdem Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Benim başkanımız, yönetim kurulumuz hepsi çok bize büyük destek verdi. Ve Galatasaray camiasına yakışır şekilde mücadele etmeye çalıştık. Ve tekrar bir şampiyonluk 24. şampiyonluk. Hedefler bitmiyor. inşallah 5. E, yıldız, yıldız yeni hedef. Gaz Sizin Gaz Gaz tarihinin en önemli yılına başlıyoruz. Erdem <laughs> <hocam gülüyor> <hocam gülüyor> Bey, Erdem, Erdem, Erdem Bey Okol hocam geçen sezon Ankara'da bu sevinci yaşadınız. Bugün Konya'da seneye hangi şehirde hedefliyorsunuz? <laughs> <laughs> şey, şehir seçmiyoruz ama bilmiyorum artık ya Çok çok şükür yani bu şampiyonluğu yaşadık nerede olursa olsun Geçen hafta da yaşayabilirdik bu hafta yaşadık Ama Allah'a şükür ediyoruz bize bu şampiyonluğu verdi O yüzden e, nerede olursa olsun şampiyonluğu yaşamak çok güzel çok Ve e, demin de Erdem Bey de söyledi Oyuncularımıza çok teşekkür ederiz Sezgin Sezgin Bey Erdem Bey Erdem Bey iki sorum olacak mümkünse. Ee, bir hafta bir hafta boyunca Florya'daydınız Fenerbahçe maçından sonra. Orada neler yaşandı? Ee, bu şampiyonluk nasıl geldi? Onu sormak istiyorum size. Ayrıca eee sizin sizi ne kadar sevdiğini biliyorsunuz camianın. Ee, sezon boyunca biz bu soruyu size sorduk ama şu anda söyleyeceğiniz bir şey var mı? Erdem Timur Galatasaray'da devam edecek mi? Çok merak edilen bir soru. Teşekkür ederim. Yani son hafta herkes çok motiveydi. Bir kere zaten Florya'nın o sakinliği, herkesin gerçekten ben ondan 3 yıl önce basketbol zamanında söylemiştim. Sevginin giremeyeceği kalp yok diye. Florya'daki en önemli şey çok güzel bir sevgi ortamı var ama gerçek ve samimi sadece söylemde kalan değil. Ee, biz aylardır ben Florya'dayım. Ee, herkes 7'sinden 70'ine çok inanmıştı zaten bu şampiyona. Fenerbahçe maçı öyle arada bir kaza oldu. Ama rekorlar kıran bir takım rekorlar kıran işte hocamız gerçekten çok ciddi bir mücadele oldu bu sene hem e, zorlayıcı bir seneydi çünkü iki takım da çok başarılı bir sene yürüttü iki takım da rekor kırdı e, o yüzden herkese yani tüm mücadele eden kulüpleri bu arada tebrik ediyoruz hakikaten de çok zor birlikti diğer soruya istinaden de şunu diyorum yani bunun konu bugün şampiyonluk zaten hiçbir konunun önemi yok bir de dedim yani kişilerin de hiçbir önemi yok bu arada çok samimi söylüyorum hakikaten yok burada çok büyük bir ekip var biz bir plan böyle bir ön plana çıktığım için de yani çıkmamaya çalışıyorum görüntü vermemeye çalışıyorum burada da röportaj vermeyecektim Okan hocam evet. çağırdığı için yanında bulunmak için geldim ee, inşallah daha nice başarıları olarak olacak Galatasaray'ın çok büyük bir camia gerçekten müthiş bir camia o yüzden o gün Kemal da söyledim. Orada bir sürü başkan vardı. Herkes şampiyonlukları var. Avrupa kupaları var. Galatasaray'da kişinin, insanın hiçbir önemi yok. Camia müthiş bir camia. Ee, Okan hocamız önderliğinde. Bunu da hocam burada olduğu için söylemiyorum. Daha nice başarılar olacak. Ben buna eminim. Hocam ben size sormak istiyorum. Dursun Bey ile bir röportaj yapmıştık orada. Kemerburgaz Tesisinde sizin ofisinizin yerini istediğiniz gibi bir yere konumlandırdığını söylemişti. Uzun yıllar devam etmek istediğini söyledi. Şimdi 4 yıllık bir şampiyonluğu vardı Galatasaray'ın daha önce. Sonrasında bir Avrupa şampiyonluğu gelmişti. Sizin 2 yıllık bu şampiyonluk sonrasındaki hedefiniz nedir? Ya benim hedefim değil aslında Galatasaray'ın hedefi bu. Erdem Bey de, ben de hep sezon başında geçen sene de başkanımız hep söylüyor. Yani Galatasaray'ın hedefi tabii ki hem şampiyon olmak hem Avrupa'da kupalar kazanmak. Ve bu sene Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten çok önemli bir e, mücadele verdik. Orada yani bütün takımlara dişimizi geçirdik. Hiç kimseye karşı ezilmedik. Bence Türk futbolu için çok değerliydi bu. O yüzden e, çok yo yoğun bir sene yaşadık. Artık e, düşüncemiz öncelikle tabii ki birkaç gün bu şampiyonluğun keyfine varmak. Devamı unda da e, tekrar yeni sezona hazırlanmak, bir şampiyonluğa daha hazırlanmak. Yani her sene e, bu büyük takımların için hepsi için geçerli. Artık ta her takım şampiyonluk için başlar. Biz de aynı şekilde 5. E, yıldız için başlayacağız. İnşallah önümüzdeki sene de aynı eforu, aynı performansı gösteririz. Yani geçen sene e, kendi sahamızda tek Giresun Giresunspor'aydı. Bu sene de Fenerbahçe'ye karşı oldu. Ama e, iç saha performansımız bu anlamda çok değerliydi. Seyircilerimizle de tara e, taraftarların biz birlikte inanılmaz bir mücadele verdik. Buradan başta taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Bu takım ayakta tutan, dinamik tutan, bu takıma bu gücü veren Galatasaray camiası ile birlikte Galatasaray taraftarının büyüklüğüdür. Okunacak. Teşekkür ederiz. Yarın şampiyonluk kutlamalarında müziğiniz ne olacak? Ha, onu düşünmedim ya. Oğluma soracağım onu. Ben eee kararı o verecek son teşekkür kararı. Teşekkür Teşekkürler.